Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün büyük bir gün. Kaptanımız, başbuğumuz Hakan Çalhanoğlu bu akşam final oynayacak. Bu akşam Şampiyonlar Ligi finali var ve kaptanımız ikinci kez buna çıkıyor. Ve ben iki yüz abone oldum. Bir alkış. Zekeriya otuz bir çeker gibi alkışladı ama ya da çekiyor da olabilir, hiç bilmiyorum.
Tebrik ederim.
Ama
O biz ederiz.
başlayalım.
And here it is, the last lap in the season-long race
Evet, tahminler. Hocam tahminler.
Abi Inter iki sıfır.
for the trophy. Millions of viewers from around the world are tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final.
Pardon, Inter iki bir diyeyim. O bir Osman Dembele, P S G Osman Dembele yazıyorum. Inter'e e, Thuram.
A warm welcome from me, Derek Ray, joined here for the commentary box as always by former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
E, ondan sonra bir de Hakan Çalhanoğlu. Asist, e, ha- asist olarak Hakan.
Stuart, your expectations?
İkinci golde e, ben Thuram'dan iki tane gol bekliyorum, yalan yok.
Well, Derek, it doesn't come any better than this, does it? This has the makings of an absolute classic. These are two brilliant teams, and at the moment, I can't separate them.
Vallahi ben Thuram bir tane atar diyorum ama bence P S G yenecek. iki bir P S G.
And here's how the lineup looks for P S G.
Hadi iki iki uzatmalara gelsin net.
Gianluigi Donnarumma begins in goal. Achraf Hakimi plays with Nuno Mendes in the fullback positions.
iki iki Hakan Çalhanoğlu penaltı atar.
Fabian plays alongside Vitor Pereira in central midfield. And the lead striker is Ugo.
Barella, Thuram, Thuram, Thuram.
He must finish!
Ama Nuno Mendes denilen bir gerçeği insanlara öğretmek gerekiyor bazen.
Oh, not to be! Stopping a certain goal.
Harbiden de ya. Dünyanın en iyi bekilerinden bir tanesi.
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Şu an açık ara bu senenin en iyisi
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Well, his pace is going to be
diyebiliriz yani.
Aynen.
key today against a well-drilled defence.
Aynen öyle. Deriz ya. P S G'yi bayağı ipten aldı o.
He has the ability to break it down with his
Çok aldı o Liverpool
Bek olarak bir de.
Let's hope he finds that.
maçında var ya, neler neler yaptı. Neler neler. O o o, o bakışları, o yakışları, o çak...
De.
Hakimi.
Hakimi, Desire Doué, Vitinha.
Vitor Pereira.
Vallahi bilmiyoruz bakalım neler olacak.
P S G looking dangerous.
Ama P S G bu maçı alacak birader.
Can they forge ahead?
Üzgünüm.
He's foiled them on his own.
Üzgünüm.
Çok zor be.
Yani tara taraftar
Yuh, Türkiye düşmanı.
Thuram.
olarak değil, gerçekçi olarak konuşuyoruz.
And it's with Dumfries.
P S G alacak kardeşim.
Yok ya, ben de gerçekçi olarak konuştum. iki iki bir Inter alacak, izle de gör.
Bilim, bilimsel
Inzaghi vermez.
Well, classic commentator's curse just then.
olarak P S G Inter'i yenecek.
Couldn't make the ideal pass.
E, peki o zaman biz anlaşamadık. Yorumda buluşalım. Inter e, diyenler Inter kazanır. P S G diyenler P S G kazanır.
In this season's UEFA Champions League final.
Evet.
So the match has restarted. one nil here.
Ki <laughs>
Osman yine attı ya.
Martinez.
kesinlikle taraftar değilim dedikten beş saniye sonra.
Well, they're moving it around with real purpose here.
Crossing possibilities.
Ee, Desire Doué. Şef.
Well, inching towards half-time, P S G hold the advantage.
Vitinha.
Stuart, interested to get your thoughts on their performance so far.
Dembele buraya. Ballon d'Or havaya.
Well, I think they've been the better side in this first half. They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've...
Dembele buraya. Ballon d'Or havaya.
Miss!
Kvara! Neler yapıyorsun?
Keeper, it looked routine. It was anything but.
Yann Sommer. Hatırlayan çıkar mı?
P S G pushing to add to their lead.
Enrique hocam.
It'll be a corner.
Enrique hocam bak bak bak. Görüyor musun? Bak bak. Sağ o, o- oradan veriyor. Lee Kang-in'le anlatıyor öyle diyor. Oğlum sen daha futbol bilmiyorsun. Sen Güney Kore'den gelmişsin. Sonra abine bak öğren diyor acık. Tabii tabii.
Az kültür öğren diyor.
Ö- ö- özel bilgiler bunlar tabii.
But he's gone short with it.
E- Herkes bilmez. Desire Doué. Desire Doué.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Bu adam Neymar'ı çok andırıyor ya. Eşref Hakimi. Eşref Hakimi.
And it's opening up. And
Ben dedi gideceğim. Ben atacağım dedi.
they be stopped now.
Ben atacağım dedi.
Çok zor be.
Taraftarın coşkusu.
Well, just look at the defending here.
Vallahi bak gördün mü gidiyor.
They just don't read the danger. It's a poor goal to concede.
Atıyor. Yapacak bir şey yok.
Inter geri dönüşçülerdi.
So the ball rolling again.
Yani geri dönüşçü olarak Inter yani bu sene.
two nil.
Geri döner diye umuyorum.
Vay Barcelona maçı diyorsun.
Well, the managers
Barça maçı diyorsun. Mutlu eder diyorsun.
Aynen. Oğlum Barça'yı yendiler. P S G kim diyorum ben yani.
well, as they get the ball rolling again. Interesting to see how the second half pans out.
Bense P S G Barça kadar kolay lokma değil diyorum.
Vallahi bence bu senenin en, en, en zor takımıydı P- Barça.
Göreceksin. Bence P S G'di.
Ferreira.
Gerçekten de gayet güzel oynadı.
Minch.
Yani belki de Prime denilen Liverpool'u, çünkü Muhammed Salah'ı biliyorsun Premier Lig'de çok ahım şahım işler yaptı.
It will be a Paris Saint-Germain free kick.
Evet.
Yani ve Premier Lig'de kaç hafta kala adamlar direkt sezonu kapattı diyebileceğimiz bir şey oldu. Premier Lig'de sezonun kapanması çok zor. altı tane büyük takım var. Yani bir tanesi mi yarışa girmedi be kardeşim dersin.
Really fine piece of defending play to break it up.
Giremedi.
Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect.
Liverpool her yeri darmadağın etti. İşte öyle bir Liverpool'u önce parçaladı. Fark ettiysen P S G'ye karşı yenildikten sonra Liverpool toparlayamadı bir daha.
Öyle.
Sürekli bir yerde kupa verdi. Finalde kupa verdi.
Dembele and P S G pushing forward with options available.
Newcastle'a elendi. Yani P S G dağıttı bunlara. Ayarlarıyla oynadı. Dembele. Çok, çok eşittiler ya.
Superbly read and executed.
P S G Luis Enrique'nin elinde, Mbappe'nin yokluğunda bu sene çok harika bir takım çıkardı.
thirty minutes to go then. Thuram.
Bir yerde şu soruyu sorduruyor.
On to Mkhitaryan.
Mbappe fazlalık mıydı?
Yok ya.
Alessandro Bastoni.
Mesela Kane'den Harry Kane'den kurtulmuş Tottenham bir sene sonra kupa alıyor.
But superb defending.
Ve bir sene sonra Kane de kupa alıyor. Çok farklı bir şey şimdi ya. Osmane.
Mbappe P S G'de çok daha işe yaradı ya.
Fabian.
Real Madrid'den.
Fine use of the ball. Chance here. And the keeper showing tremendous command.
Kvaratskhelia. Kvara çok tehlikeli geliyor.
Substitution it is for P S G.
Osmane.
And the corner played over by Dembele.
Osmane Dembele açıyor ortayı. Ama Di Marco. Aha içeri sokuldu. Nuno Mendes önünde kaldı. Önünde kaldı.
A goal!
Nuno Mendes.
And it seems they're truly cruising to victory here.
Affetmiyor. Bilimsel olarak P S G şampiyon.
So on with the game. Much to admire about P S G, who look as though they're really in the mood.
Thuram.
Martinez.
Futbolda bilim o kadar işlemiyor.
Very quick thinking there.
Sen rahat kesin. Dostum benim.
Sen emin ol, bilimsel olarak şampiyon P S G kardeşim.
And into the last fifteen minutes of action. Vitor Pereira.
Vitinha bak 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 aşağıya gördü bak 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 Dembele yoksa yoksa Fabian Ruiz atacak atacak geliyor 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 dört geliyor.
Good idea. Somehow the goalkeeper got to it. P S G are going to switch things around on the personnel front.
Yani Inter için şu söylemleri de yaparsak fazla mı kaçar bilmiyorum ama çok sıçradı, finale geldi.
Fired over by Ousmane Dembele. And knocked out of there.
Ama P S G bu kadar güçlü olmasaydı
What a magical save it was!
vallahi Inter'e sabır diliyorum.
Half-hearted clearance. Danger averted for now.
Dumfries'den ben çok farklı şeyler bekliyorum ya bugün.
Martinez.
Oyun olarak.
Dumfries.
Dumfries bir farklılık yaşatırsa Inter şampiyon.
Vallahi ben
Ball with Martinez.
Dumfries.
ya Inzaghi hocam da boru değil ya. Onu söyleyeyim.
İ- Inzaghi senenin sonunda gidiyor.
Davide Frattesi.
Biliyorsun değil mi?
On to Mkhitaryan.
Ya biliyorum ama ben abi şimdi dediğin doğru.
It's a vicious piece of skill.
P S G çok daha güçlü hani şey bilimsel açıdan Inter'den.
Daha genç, daha atletik, daha başarılı oyunculara sahip.
Ee, daha aynen öyle. Ama bunun e, maç kazandıramayacağını Barça maçından gördük yine de. Hani azim azim her zaman sonuç getiriyor. Şimdi bu simüle ettiğimiz maçta üç sıfır yenilmiş olabilirler ama ben bugün e, Inter'i sonuna kadar destekliyorum.
Parisian pride shines through. P S G have cleared the final hurdle in the Champions League.
İnşallah daha kupayı alırlar.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other. But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
Bu akşam şu görüntüleri tekrardan izleyebiliriz. Çok tehlikeli bir olay.
For these players, well, it's the night of their lives, and they're
Vallahi
Genelde bizim
determined to
yüzüler.
ilk simüle ettiklerimiz çıkıyor.
enjoy every millisecond.
Geçenkinde Real Betis maçını ikinci kez simüle etmiştik.
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
Sebebi ses kaydı almamıştı. Ses kaydı problemi olduğu için bu sefer
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
yani bu da ilk.
It's the presentation Of the coveted Champions League trophy.
Hadi bakalım Şampiyonlar Ligi'ne.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find
Şaka maka Osman Dembele Barça'dan gitti, intikamını aldı.
They'll be going mad in the next few moments.
Cidden ben karmaya inanıyorum. Karma diye bir şey var cidden. O adam Ballon d'Or kazanacak.
The Champions League winners, Paris Saint-Germain.
Bu ilk intikamı değil, emin ol.
Well, this is what they wanted.
Ya öyle de bu bambaşka bir şey ama ya.
What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy.
Adam prime işte.
They've been fantastic.
Enrique hocamın ellerinden.
And you can feel the emotion.
Enrique hocama yazar.
It's natural to reflect on this final.
Bu maçta Donnarumma'ya to-, Donnarumma topa değmedi ya.
So much hard work has gone into the entire campaign.
İşte P S G dominasyonla oynadı ya.
Memories, memories.
Bir ara böyle Thuram bir şeyler yapar gibi oldu.
And that's exactly what they're doing.
Nuno Mendes ver lan o topu yaptı.
Trotting over towards their supporters to say thank you. A collective effort always on these occasions.
Well, what more can you say?
Marquinhos.
Marquinhos'a bak.
They are the best team in Europe.
Hadi iyisin gene Brezilya milli takımına çağrıldın. <laughs> Ancelotti çağırdı seni. Evet. Sizin tahminleriniz neler? Kimleri düşünüyorsunuz? Kimler gol atar? Nasıl biter? Yorumlarda hepinizi bekliyoruz.